Bir tane bebek hediye edelim. Abla bak, seviyor musun sen bebeği? Al bakalım. Hadi iyi bayramlar. Kendine iyi bak. Allah'a emanet olun, iyi bayramlar.
Ben Yusuf Aslan, Kahta Demokrasi Birlik Derneği Şube Başkanı. Öncelikle herkesin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Demokrasi ve Birlik Derneği Kahta Şubesi olarak bu bayramda paylaşma ve dayanışma ruhunu yaşatmak amacıyla bir yardım organizasyonu düzenledik. Ve kurbanlarımızı, ilk gün kurbanlarımızı ihtiyaç sahibi ailelere dağıttık ve akabinde çocuklarımıza oyuncak dağıtımı yaptık. Bugün de yüz kişilik bir ailemize ayakkabı yardımında bulunduk. Ve dün olduğu gibi bugün de derneğimizin misyonuna yakışır bir şekilde toplumun her kesimle beraber olmaya e, olmayı başardık. İnşallah bundan sonraki süreçte e, katkılarımız daha fazla olacaktır ve toplumun her kesimiyle beraber olmaya devam edeceğiz. Ve bu süreçte emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Herkesin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Saygı ve hürmetlerimle.